Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 5 Ağustos ve 15 Ağustos burç yorumunuzu yapacağım. Ters mi dönmüş bazı kartlar? Bazı kartlar ters dönmüş. Bu da size gelmiş sevgili izleyicilerim. Normalde hep düzelterek alırım ama. Evet. Hadi yükselen burcu aslan olan, güneş burcu aslan olan ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 10 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Para onlusu, kupa beşlisi, para prensi, kılıç onlusu, kupa ikilisi. Evet sevgili burçtaşlarım, bu sıralar böyle sanki birileriyle ya buluşma ya toplaşma, bir topluluk ya bir iş toplantısı ya bir aile toplantısı. Yani burada bir toplantı kararı var. Belki de hani topluluk, düğün topluluğu, söz, nişan, doğum günü gibi kalabalıklarla birlikte toplanabilirsiniz. Ama daha çok aileyle ilgili de ya da çok değer verdiğiniz kişilerle de bir toplanabilirsiniz. Burada daha çok hani parayla ilgili konular olabilir. Parayla ilgili konuları gündeme getirebilirsiniz. Finansal konularınızı, finansal getiriler ya da mirasla ilgili ya da birilerinin para vermesi, parasal yardım, destekte bulunması. Böyle konularınız gündemde olacak gibi gözüküyor. Ya da böyle parayla ilgili bir gündemlerimiz olmaz diyenleriniz var ise burada çok değer verdiğiniz birisiyle bir toplanıp görüşebilirsiniz. Bir değerli bir konuyu tartışabilirsiniz. Burada o konuyu tartışıp bitireceksiniz. Yani tartışma diyorum da sanki kavga gibi oldu. Orada bir konuyu açacaksınız. Sizin için çok değerli bir olan konuyu. Orada o konunun artık bitirdiğiniz, o gündemi sonlandırdığınız gözüküyor. Bir şey vardır hayatınızla ilgili, bunu öğrenmek istiyorlardır. Herkesi toplarsınız, konuşursunuz ve o konuşmadan sonra o olay orada biter. Böyle bir değerlendirme, durum değerlendirmesi yapacaksınız gibi gözüküyor. Burayı tamamladınız tamam ama yine de burada içiniz rahat etmediği gibi gözüküyor. Burada sanki biraz bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Her ne kadar anlatıp da onay almış olsanız da bazı şeyler sizi Ya da siz belki kendinizce öyle de düşünmüş olabilirsiniz. Hani bazı şeyler hoşunuza gitmemiş gibi gözüküyor. Hoşumuza gitmeyecek hatta ve burada biraz hayal kırıklığı yaşayacağız. Yani bu kişiden bunu beklemezdim. Böyle o kadar söyledim söyledim ama yani böyle olacağını ya da böyle söyleyeceğini beklemezdim diyebilirsiniz. Ve burada sizin içinizde kalacak tabii ki. Gidip de söylemeyeceksiniz. Yüzüne anlatmayacaksınız. Yalnız burada biraz karamsar, biraz ruh haliniz depresif olabilir. Hani nasıl desem, böyle hafif geri geçip hani gelip geçici bir şekilde olacak tabii ki. Biraz böyle minik bir içe kapanmanıza vesile olabilir. Biraz böyle neden böyle oldu, neden şöyle oldu diye düşünebilirsiniz ama geçecek. Dediğim gibi biraz böyle sadece o durum değerlendirmesini yapıp biraz karamsarlaşıp ve geri bitecek gözüküyor. Tekrar çünkü yapmanız gereken şeylere yöneleceksiniz. Her neyi yapacaksanız sevgili izleyicilerim, bir şey bekliyorsanız, bir fırsat bekliyorsanız işte şimdi tam zamanı. Bir şeyin fırsatı geliyor. Sizin için çok istediğiniz, çok değer verdiğiniz bir hikayeye doğru bir başlama fırsatı, ikili anlaşma, bu böyle proje anlaşması olabilir, iş anlaşması olabilir veya gönül anlaşması olabilir. Sizi yerlere çeken bir konuyla ilgili güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Bakın yerlere çekmiş bu konu. Yani o kadar sizi üzmüş ki bu hikaye, bu konu, buradan dipten zirvelere çıkıyorsunuz. Dibinde dibini gördüğümüz bir hikayeden böyle zıplayarak çıkıyoruz. Adeta sevgili aslanlar. Burada güzel bir anlaşma bizi bu konuda rahatlıkla çıkartacak diyebilirim. Bir gönül anlaşmasıysa artık kalbimizi birine teslim edebileceğimiz ve böyle derin nefes alacağımız, yani burada bizi mutlu edecek güzel bir el sıkışmalar, anlaşmalar var. Hayatımızda bizi mutlu eden ve dipten zirveye çıkartacak bir anlaşma. Belki hani bir gönül anlaşması da bizi böyle kötü depresif durumlardan çıkartabilir. Aşık olacağımız, sevdiğimiz birisinin karşımıza çıkmasıyla hayata yeniden bağlanabiliriz. Ya da iş konusuyla, çünkü çok fazla paralar da var. İş konusuyla bir anlaşma veya da bir proje anlaşması, el sıkışması, çok güzel bir uzlaşma, bir imza var burada. Yalnız imzalara biraz dikkat edin, olur mu? İmzalarda çünkü bu kişi birazcık şöyle minicik biraz kendini düşünüyor gibi gözüküyor. Burada kendini düşünürken tabii ki siz de kazanacaksınız ama o sizden biraz daha fazla kazanacak gibi gözüküyor. Ama siz umduğunuz miktardan tabii ki tatmin olacağınız bir miktar kazanacağınız için siz de kârdasınız, o kişi de kârda. İki tarafın da kazançlı çıkacağı güzel bir anlaşma gözüküyor. Her ne kadar diğer taraf ben daha çok kazandım dese de siz de ben de daha çok kazanıyorum dediğiniz enerjilerdesiniz. İki taraf da kendisini kazançlı hissedeceği enerjilere girmişsiniz. İster gönül anlaşması, ister iş anlaşması, isterseniz de Burada bir eğitim anlaşması, proje anlaşması, ne anlaşmasıysa bir el sıkışma, uzlaşma, anlaşma var sevgili aslanlar. Şimdi burada kılıç üçlüsü gelmiş. Hemen kılıç üçlüsü gelince ihanet <laughs> diyeceğinizi der gibiyim, duyar gibiyim. Burada hani kupa ikilisi var, kılıç üçlüsü var. Burada bir de adalet var. Burada sevgili izleyicilerim, ihanet yok. Her seferinde kılıç üçlüsü çıktığında bazı videoların altında görüyorum, hangi burçta olduğunu bilmiyorum ama yani böyle denk geliyor. Kılıç üçlüsü sadece aldatmak değildir. Burada bir kalp acımız var, kalp sızımız, gözyaşımız var. Bizi üzen bir konu var. Bu üzen konu bizi olgunlaştırmış. O kadar ki olgunlaşmışız ki yani belki iş konusunda yeterli olmadığımızı hissede hissede o konuda uzmanlaşmış olabiliriz. Veya ilişkilerde bir türlü üzülüyoruzdur, ağlıyoruzdur, karşımızdaki kişiyi anlayamıyoruzdur, artık kendimizi anlayamıyoruzdur. Ne olmuş burada? Üzüle üzüle uzmanlaşmışız. Üzüle üzüle üzüldüğümüz yerden çiçek açmışız. Burada artık gözyaşlarımızın silindiği, kendi bilgimizle, kendi yeteneğimizle bu işin içinden çıkacağımız gözüküyor. Burada çok güzel ilişkiler bekleyebilir. Eğer bekar isek güzel bir ilişkiyle, güzel bir tanışma, buluşmayla ve kalbimizin sesini dinleyerek evleneceğimiz bir kişiyi ilahi sistem karşımıza çıkarabilir. Kalbimize o kişinin sevgisini yansıtabilir. Güzel bir birlikteliği ilahi sistem sanki onaylıyor ve karşımıza çıkarıyor adeta. Burada gözyaşımızın silindiği gözüküyor ilişki bekleyenleriniz var ise. Ama bu bir ilişki değil ise hani evliyizdir ama evliliğimizde çok üzüldüğümüz konular vardır. İşte burada üzüle üzüle o konuda uzmanlaşmışız artık. Kendi bilgilerimizle, kendi sezgilerimizle, iç görülerimizle artık bu evliliğin o sorunlar sorun olmaktan çıkmış gözüküyor. O kadar uzmanlaşmışız ki hemen toparlayıverdiğimiz enerjilerde <laughs> gözüküyoruz. Her şey ama hakkıyla, bakın bunu hakkıyla diyerek altını çizmek istiyorum. Hani böyle kendi lehime kullanacağım değil bu kozları. O kadar biliyoruz ki, o kadar olgunuz, o kadar böyle artık hani dünyada dünyalık değil düşüncemiz sevgili izleyicilerim. Hak, hukuk, adalet. Karşımdaki insanlara da adaletli davranmak istiyorum. Adil davranmak istiyorum. Ve kendime de adil davranmak istiyorum. Ne kendimi ezdiririm ne de karşımdaki insanları ezerim. Haksızlık yapmam. Kendime de haksızlık yapmam. Kimseye de haksızlık yapmam dediğimiz enerjilerdeyiz. Yani hiçbir şeyde gözümüz yok sevgili izleyicilerim. Dost doğru olmaya karar vermişiz ve ilahi sistemde bizim bu yaptığımız eylemler karşısında bizim hayatımızı güzelleştirecek yollar açmış gözüküyor.
Şimdi evliliğimizi toparlayabileceğiz, güzelleştirebileceğiz, canımızı yakan o konuları ele alacağız, halledeceğiz, kolaylıkla halledeceğiz gözüküyor. Peki bu ilişki değil de iş konusuysa çok güzel bir iş teklifi alabiliriz. Burada imzalar söz konusu. İmzalar, projeler, her neyse burada bir imza var. Hem de böyle noter huzurunda, böyle şey değil yani yüzeysel tamam hadi gel anlaşalım değil. Burada noter huzurunda uzmanlaştığımız bir işin sanki böyle bir başlangıcını yapacağız, bir anlaşması gerçekleşecek. İlahi sistem bizim uzmanlaştığımız konuda destek sağlıyor ve yolumuzu açtığı gözüküyor. Burada ilahi sistem diyorum ama kimin vesilesiyle bizlere destek sağlar diye baktığımda burada en büyük etken terazi burçları ve başak burçları çok büyük bir destek sağlayacak hayatımızda ya da bu kişilerin bizimle hani noter huzurunda anlaşma gerçekleştireceğimiz kişiler, evlilik veya iş konusu her neyse burada imza ile ilgili gündemlerimiz terazi ve başak burcu ağırlıklı çıktı sevgili aslanlar. Şimdi bilinçaltımızda neler var diye bakmak istediğimde bağışlamak, zaman, ahenk ve tasa geldi. Burada artık bağışlamayı öğrenmişiz sevgili izleyicilerim. Artık zamanla bağışlamayı ve o ortamına uyum sağlamayı öğrenmişiz. Çünkü hani uyumsuzluk bizi endişelendiriyor gibi gözüküyor. Uyumsuz olmak bizi mutsuz ediyor. Artık o ortama, hani girdiğimiz ortama uyalım ve biraz da affedici olalım dediğimiz enerjilerdeyiz galiba. O yüzden belki de biz affedici olduk, adil olduk ki ilahi sistemde bizim hayatımıza güzelleştirmek için bir küçük dokunuşlar gerçekleştirecek gibi görünüyor. Şimdi gelelim duygusal hayatımıza, ilişkilerimizde duygusal hayatımızla ilgili gündemlerimiz neler olabilir diye bakmak istediğimde hazine ve hüzün bir arada geldi. Fareler, ne çok fareler çıktı bu açılımda, hayat ağacı. Şimdi burada artık bir şeylerin değerini fark etmişiz. Gerçek hazine nedir? Yani bu kendi içimdeki hazine mi? Kalbim mi? Merhametim mi? Hani aslan burçları çok merhametlidir. Bir de kalbi temsil eder zaten. Kalbimizin ne kadar değerli olduğunu hissedebiliriz. İnsanlara karşılıksız nasıl sevgi beslediğimizin ve bunun ne kadar değerli olduğunu fark edebiliriz. Hani insanlara karşı art niyet kullanmadan onların iyiliğini düşünmek de bir değerdir. Ve bunu da daha çok aslan burçları gerçekleştiriyor. Karşı taraf istediği kadar gelip haykırır, her şey yapar ama biz o kadar olmuşuz ki. Yani bu da Bu kişinin daha çok yolu var. Üzerinden çok atacak, daha çok öğrenecek ve daha sonra insan olup ya da kalbinin attığını hissedip bir kalbe sahip olup öyle gelecek dediğimiz bir şey var. Yani burada kalbimizi kıran insanlar, bizi hüzünlendiren insanlar bizim ne kadar değerli olduğumuzu kendimize hissettirecek gibi gözüküyor. Biraz böyle kafa karışıklığı veya ortamı karıştırmış insanlar olabilir. Ama biz buradan daha da köklenerek çıktığımız gözüküyor. Bu ister ilişkiler olsun, ister iş konusu olsun. Bizim önümüze çıkıp bizim kalbimizi kırmaya çalışan insanlara biz ise öyle sağlam duruyoruz ki böyle daha da kökleniyoruz. İşimize ya da ilişkilerimize daha da kökleniyoruz ve onları anlayabiliyoruz. Kapasiteleri o kadar diyebiliriz ya da daha bu kişiler olmamış ve sadece saldırabiliyorlar ve sadece böyle konuşabiliyorlar ya da işte bir şeylerin farkına vardığımız için hoş görüyoruz o kişileri, kalp kırıklığı yaşatan kişileri. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatımızla ilgili gündemlerimize. Bakalım hangi enerjilerde olacağız? Toprak Kraliçesi, Ateş Ası ve Uyanış. Şimdi burada böyle bir hassas olduğumuz bir dönem gözüküyor. İş, meslek, kariyer hayatımızla ilgili biraz hassasiyetimiz artmış olabilir. Yalnız bu hassaslık, bu aşırı düşünce olmak, ince düşünmek, bir şeyleri oluşturmak için bile fazla düşünüyorsak öyle güzel meyvelerini toplayacağız ki sevgili izleyicilerim, bu kadar hassas ve ayrıntılı olmak, ince düşünmek işlerimizin yoluna gireceği gözüküyor ve para kazançlarımızın da artıracağını gösteriyor. Burada güzel bir para kazançları, para kazançları ve bir şeyleri sağlamlaştırmak, garantiye almak, ayağımızı yere sağlam basmak. <clears throat> O kadar güzel geliştirmişiz ki yani burada kendimizi burada güzel bir başlangıç sağlayacak. Biz kendimizi nasıl eğitip nasıl geliştirdiysek artık buradan güzel bir teklif gelecek ama bize biraz ilginç gelebilir. İlginç de olsa bir şeyin farkına varmamıza vesile olacak. Bir uyanış gerçekleştireceğiz bu başlangıçla. Ben bu kadar mıydım ya da böyle miydim, bu kadar yetenekli miydim diyebiliriz. Çok güzel bir olaylarla karşılaşacağız. Çok güzel, nasıl desem, böyle Ya çok güzel bir fırsat. Çok güzel bir kariyerde ilerleme. Kariyerde böyle hayatımızda bir şeyleri sağlamlaştırma, uzun vadeli böyle sağlam ve hayatımızda bir şeylerin değişikliğe gidecek yönde olumlu bir değişiklik olacak ve de bu da bizim kendimizi daha da fark etmemiz, kendimizi daha da değerli hissetmemize vesile olacak gözüküyor sevgili aslanlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. İnşallah neyle ilgileniyorsak, ne yaşayacaksak kolaylıkla, güzellikle, neşeyle olsun diyorum. Görüşmek üzere sevgili izleyicilerim.